Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Google Chrome'un açılmama sorununu göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Şimdi yüzde app data'yı açıyoruz. Yüzde app data yani app data'ya yüzde app data'ya girdikten sonra roaming'e atıyor direkt sizi. Onun arkasında normal app data var. Oraya giriyoruz. Burada lokal var. Lokale girdiğimizde içeride Google, yani lokalin içinde Google'ı bulacağız. Şöyle buldum. Giriyoruz ve burada bir tane Chrome var. Sadece Chrome. Oraya tıklıyoruz. Bu Chrome'un içinde de user data var. Oraya girdiğimizde böyle gördüğünüz gibi dosyalar var. Ee, şey benim Google'ım şu anda açılıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle. Gördüğünüz gibi benim Google'ım açılıyor. Ama sizde açıl, açılmadığını düşünürsek, yani bunları siz sildiğinizde Google Chrome sizde aktifleş, aktifleşecek. İsterseniz bir deneyelim. Buradan çıkartıyoruz, kapatıyoruz. Çıkartıyoruz dedim, delete ile silebilirsiniz. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Girdiğimizde bütün hesaplarını silmiş olacak tabi. İsterseniz biz Facebook'u deneyelim. Gördüğünüz gibi benim Facebook normalde aktif. Gençler, videomu beğendiyseniz sağ alttan likelamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.